Konuğumuza dönelim. Yeni haftaya dair beklentileri ele alacağız. Bugün programda bizlere GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR eşlik ediyor. Kudret Bey, hoş geldiniz programa.
Hoş buldum Meryem Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Yeni haftaya başlarken tekrar gündemi Trump belirlemeye, ticaret savaşları, müzakereler belirlemeye devam ediyor. Ve son gelen haber başlıkları itibariyle aslında tarife konusunun yeniden ısındığını izliyoruz. BRICS'e yakın ülkelere Trump %10 gümrük vergisi uygulayacağını açıkladı. Herhangi bir istisnada olmayacağını söylüyor bu konuda. Yeni karar elbette ticaret anlamında, ekonomi anlamında tatsız bir karar. Genel tarife sorunlarında ise biraz daha hem müzakere hem de mektup yöntemini kullanıyor ve tarifelerin uygulanmada son tarihi ise 1 Ağustos olarak karşımıza çıkıyor diyelim. Birçok başlık haber akışı takip ediyoruz yeni haftada müzakereler noktasında. Nasıl yorumlamak gerekiyor tüm bu başlıkları? Trump istediğine bu şekilde ulaşabilecek mi gerçekten? Ekonomi için ne getirecek?
Trump tabii çok farklı bir karakter ve son 2 haftadır Beyaz Saray tarafından 9 Temmuz tarihinin ertelenebileceğine ilişkin söylemleri de şiddetli bir şekilde geri çeviren bir başkan vardı. Ama bugün itibariyle baktığımız zaman artık 9 Temmuz değil de 1 Ağustos tarihini bu süreçte gündemimize alıyoruz. Tabii burada anlaşma sağlanamayan ülkelere ilişkin süreçler nasıl olacak? Burada birazcık daha süreci net bir şekilde görmekte fayda var. Ama tabii burada Amerika özellikle kendi karşıtı olan ülkelere ilişkin eylemlerini birazcık daha keskinleştiriyor. Hatırlarsak geçtiğimiz hafta Japonya tarafında hani pirince ihtiyacınız var ama benden almıyorsunuz diye tehditler savunmuştu Trump. Bu yüzden de bundan sonraki süreçte de özellikle anlaşma sağlanamayan ülkelere ilişkin tarife süreçleri önemli olacaktır. Tabii burada birazcık daha tarifelerle alakalı süreç daha da agresifleşiyor. Yani mektubumu kabul edersin ya da bu şekilde devam ederiz şeklinde bir daha sert bir gözlem var. Daha önceden birazcık daha ılımlı bir tempo, işte bir iletişim politikası söz konusuydu Trump'a rağmen ama şu andan itibaren birazcık daha sürecin daha da agresifleştiği bir görüntü var. Tabii 10-12 tane mektup göndereceğine ilişkin bugün başlayacak bir sürecin de gündemimizi meşgul edeceğini görüyoruz. Bu yüzden de bundan sonra yine hem Beyaz Saray'dan özellikle Trump tarafından da gelecek açıklamalara bir bütün halde inceliyor olacağız. Tarifelerle alakalı işte burada Hindistan, Güney Kore, Japonya, Avrupa Birliği en başta takip edecek ülkelerin başında yer alıyor. Çünkü daha yakın olduğu için. Ama tabii ki yine diğer ülkelerle olan tutumunu da bu süreçte takip edeceğiz. Finansal piyasalarda özellikle bu tarife ilişkin gelişmelerle birlikte volatilitesini arttıracaktır diye söyleyebiliriz. Bildiğin gibi Temmuz ayının ikinci haftasında Amerika tarafında finansallar başlayacak. Ay sonuna kadar da muhteşem yedilinin altısına zaten sonuçlarına vakıf olacağız.
Bu yüzden de bu süreçte de finansal taraftaki geri dönüşleri de dikkatli bir şekilde takip ediyor olacağız.
Peki Kudret Bey, şimdi gündemdeki bir diğer tartışma konusu da Trump'ın bütçe açığını artırabileceği o vergi indirim tasarısını artık onaylaması, imzalamasıydı. Şimdi bütçe açıklarını artıracak, enflasyonu körükleyecek bir tarafa, bir diğer tarafta da büyüme perspektifi var ve şirketler anlamında da karlılık tarafı var. Belki iki tarafta yorumlamak gerekiyor bu tabloyu. Siz de hisse senedi tarafında bilançolara değinmişken isterseniz hem bu taraftaki etkisini hem de olumlu ve olumsuz etkilerini ele alalım.
Tabii dünyanın çoğu yerinde zenginin daha fazla zenginleştiği ve geliri düşük olan kişilerin, bireylerin daha fazla fakirleştiği bir ortamda Amerika tarafı da aynı senaryoyu destekledi. Yani vergi indirimlerinin arka planında özellikle bu bölümde düşük haneli gelire sahip olan bireylerin bu noktadaki sıkıntısı çok daha fazla artacak. Tabii kurum bazında, şirket bazında baktığımız zaman buradaki avantajlar, yani şirketlere özel avantajlar tabii bu bir yandan da Amerika tarafındaki borcuna yaklaşık 3-4 trilyon daha eklenecek bir sürecinde gündemi meşgul ettiği bir ortam. Burada tabii tarifelerle alakalı gelecek gelir de bu bölümü sübvansiyon edebilecek şeklinde açıklamalar da görüyoruz. Yani bir yandan vergi indiriminin Amerika üzerindeki borcuna ek maliyeti konuşuluyor ama tarifeler tarafındaki ek gelirlerin de bu bölümü ne kadar tolere edebilecek, bu önemli. Şirketsel bazda baktığımız zaman da özellikle şirketlere sunulabilecek avantajlar, hele ki bu ticaret savaşları adı altında Nisan'dan bu yana farklılaştığı ve şirketlerin yine daha iyi performanslar sergileyebileceği bir konjonktürde belirli pozitif iyimserlikler ön plana çıkabilir. Tabii ki yine sektörel bazı ayrışmaların olabileceğini göz ardı etmeyelim. Hatta Trump zamanında Kobe endeksi Russell'ın, yani daha küçük ölçekli şirketlerin çok daha iyi performans sergileyebileceği bir görüntü ön plandayken tarifer süreçten sonra fiyatlama alanında çok ciddi baskı oluşturmuştu. Bu açıdan yine büyük şirketlerin çok daha iyi performanslar sergileyebileceği bir görüntü gündemi meşgul edecek. Tabii burada Tesla'yı biraz ayırmak gerekiyor Elon Musk sebebiyle, ama genel gidişatta şu anki şirketlere ilişkin beklentilerdeki iyimserlik bu bölümü de iyi bir şekilde geçirmesine olanak tanıyabilir.
Kudret Bey, biraz emtia cephesine dönmek istiyorum. Şimdi biz biraz önce verdik, paylaştık. OPEC Plus 3 Ağustos'taki toplantıda Eylül için 550 bin varil daha artışı onaylayabilir haber akışını. Şimdi bir tarafta böyle bir tablo var. Hem petrol tarafını konuşalım. Tekrar beklentiler normalleşiyor. 60 dolarla kabaca 70 dolar arasında tekrar geri dönmüş bir Wall Street beklentisi var.
Hem de biraz önce fiyatlamayı paylaşırken kıymetli metallerde topyekün bir satış izledik. Paladyum ve platindeki satışların altın ve gümüşe göre daha sert olduğunu da takip ediyoruz. Bunun arkasındaki sebepler nelerdir?
Tabii burada emtialar içerisinde değerli metaller ve endüstriyel metaller olarak ayrı bir fiyatlama perspektifinden de bakmak gerekiyor. Enerji tarafı zaten bildiğiniz gibi işin jeopolitik risk teması ve OPEC Plus tarafındaki üretim artışı süreçleri çok daha fazla takip ediliyor. Altın gümüş cephesinde, özellikle altın cephesinde birazcık daha işin merkez bankaları alımları ve bu risklere karşın daha güvenli bir görüntüsel sürecin ön plana çıktığını görmüştük. Gümüş ve diğer endüstriyel metaller, platin, paladyum gibi, bakır gibi ürünler birazcık daha ara bölgelerde endüstriyel talebin de şekillenmesiyle birlikte gündemi meşgul etti. Zaten şu anda benim gördüğüm platin zaten emtialar içerisinde en iyi performansa sahip, burada emtia ürünleri içerisinde birinci sırada. Şimdi bundan sonraki süreçte yine aynı şekilde değerli metaller ve endüstriyel metaller arasındaki farkın açılabilme senaryosu çok daha fazla olabileceğini söyleyebiliriz. Çünkü burada değerli metaller tarafında altını konuştuğumuz zaman bir jeopolitik risk teması, iki de tarife riskleri. Bu riskler ne kadar daha agresif gidebilir? Ya da bunun devamlılığında Fed'in faiz indirimi politikaları ne kadar agresif gidebilir hususları altını birazcık daha yukarı yönlü hareketlerde sınırlıyor. Ama bu geçici bir sınır olduğunu da göz ardı etmemek lazım. Çünkü genel anlamda altının birazcık daha yatay formda gittiği bir yaz dönemini biliyoruz. Bu açıdan da bu 3200-3400 arasındaki ons altına çok şaşırmamak lazım. Petrol cephesine baktığımız zaman gerçekten sıkıntılı bir süreçten geçtik. Özellikle 35 dolarlık bir marj alanına yılbaşından bu yana, yani 58-83 dolar arasında Brent petrol gördük. Son hareketler 70 dolar altındaki hareketi destekledi. Eğer bu algı bozulmazsa artık petrol dinamiklerinde bir miktar daha 70 ile 60 dolar arasında yataya bağlayacak bir süreç izlenebilir. Oradaki yine aynı şekilde jeopolitik risk teması ve üretim tarafındaki artış süreçleri yine dikkatli bir şekilde takip edilir olacak. O bölge şu an için özellikle enflasyon cephesinde ekstra bir görüntü yansıtmayacak. Burada tabii ki Amerika'nın vergi indirimleriyle birlikte enflasyonist bir etki yaratabileceği senaryosu da ön planda ama dediğim gibi tarifelerle alakalı gelirler o bölümü de destekleyecek cinsten. Bu açıdan emtialar şu an için bir miktar realizasyon gösteriyor ama bunun çok ciddi bir şekilde olmasını beklememek lazım. Özellikle yılın ikinci yarısında endüstriyel metaller birazcık daha ön plana çıkabilir. Altın ise biraz daha yılın son çeyreğine fokuslanmamız gerektiğini söyleyebilirim.
Evet. Kudret Bey, çok teşekkür ediyorum katılımınız ve kıymetli yorumlarınız için.